Muhafızlar.
Ne oluyor orada? Ben sınavı geçtim sonunda.
Neil.
Oh. Hey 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 hey. Bırak onu. Hey.
Dur. Dur Carson.
Kelly, Kelly.
Sessizlik. Ona katılmak istemiyorsanız.
Kelly.
Hala bu yeni gerçeği kavrayamıyorum. Yine de odaklanmanız şart. Bu benim sorumluluğum. Ama bu işi kan dökmek için almadım. Keşke sınavı sizin için yapabilseydim. Ama yapamam. Sizi en iyi şekilde hazırlayabilirim. Ama devletin belirlediği parametrelere uymadığımda hayatım tehlikeye girer. Anlıyor musun? Endişelendiğini biliyorum.
Endişeli mi diyorsunuz? Bu biraz hafif kalmıyor mu sizce, Bay Wilson?
Peki belki Carson endişelidir. Bunu karşılayabilirsin.
Ama valinin oğlu bile bu durumdan muaf değil. Bunu unutma. Vali bizzat söyledi. Puanlar tamamen liyakata dayalı. Carson,
Performansını sürdürürsen.
hayatta kalırsın gibi.
Ya ben?
Maya, iyi olacaksın. En zeki öğrencisin.
Bu biraz aşağılayıcı.
Biliyorum sen korkuyorsun. Ben de korkuyorum ama sana gerçekten inanıyorum ve sana yardım edeceğim. Belki birlikte çalışırsak bunu değiştirebilirsin, kim bilir?
Ama çok geç, değil mi?
Doğru olanı yapmak için asla geç değildir. Ama birbirimize yardım etmeliyiz. Kız arkadaşını uyandırıp durumun ne kadar ciddi olduğunu hatırlatmak isteyebilirsin. Sevgilim. Başlayalım. Yapacak çok işimiz var.
Bir terim sadece sayılardan oluşuyorsa sabit terim denir, değil mi? Ama polinomlar farklıdır, değil mi? Onlar. Hey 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 hey. Kelly hadi. Matematik en iyi dersin.
Çok yorgunum. Sürekli çalışıyorum.
Bu durum beni korkutuyor.
Hey, dinle. Bu konuları biliyorsun, tamam mı? Sadece sınavda gergin oluyorsun, tamam mı?
Evet ve bir sonrakinde hata yaparsam öleceğimi bilmek zihnimi rahatlatmıyor.
Hadi sevgilim.
Ölmek istemiyorum Carson.
Ölmeyeceksin. Tamam. Hey, millet. Bay Wilson'ın dediği gibi hayatta kalmak için gücümüz var, tamam mı? Sadece çalışmalıyız ve öğrenmeliyiz. İyi olacağız. Sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Bay Wilson'ın bir şey olmasına izin vereceğini düşünüyor musun?
Ona bağlı değil.
Babanla konuştun mu?
Onun nasıl biri olduğunu biliyorsun. Keşke fikrini değiştirebilseydim.
Brooke Masterson'a e-posta atıyorum.
Brooke Masterson mı? O. Haber muhabiri mi? Ah, adamım. Babam ondan nefret ediyor.
Her şey çılgınlaşsa da doğru olanı yapmaya çalışan iyi insanlar hala var. Brooke diyor ki, diyor ki bir devrim olacak.
Bunu bir e-postada söyledi.
Şifreliydi. Ama ne demek istediğini anladım.
Oh, tamam. Gazeteciler için özel bir kod.
Brooke diyor ki, gerçek ortaya çıktığında her şey değişecek.
Bekle, gerçek mi? Hangi gerçek?
Hey, adamım.
Hey, ne haber? Merhaba. Millet. Maya, seninle orada bir saniye konuşabilir miyim?
Evet, tabii. Hemen döneceğim.
Hey Carson.
Hey.
Söylesene Carson. Oradaki uykucu kızı ne zaman bırakacaksın? Ve uyanıp seninle benim bir rüya gibi olduğumuzu göreceksin.
Bana daha çok kabus gibi geliyor.
Kapa çeneni, inek. Gelecek cumartesi bir parti var. Gelmelisin. Carson. Sadece Carson.
Diğerlerinin bunu karşılayabileceğini sanmıyorum.
Kötü bir şey söylemek istemem. Ama siz ikiniz hafta sonu için plan yapmaktansa ders çalışmalısınız.
İyi olacağız.
Evet ve Kelly gittikten sonra belki seninle ben rüyayı gerçekleştirmek için çalışabiliriz. Ne dersin?
Midemi bulandırıyorsun. Bunu söylüyorum.
Kelly hakkında bir daha kötü bir şey söyleme.
Tamam. Sinirini biraz sevmediğimi söyleyemem. Parti hakkında fikrini değiştirirsen orada görüşürüz. Hadi gidelim.
Onları sakın dinleme, tamam mı? Her şey yoluna girecek.
Okulun müdürü olarak kabul edilen bu yasanın bariz ahlaki sonuçları konusunda neler düşünüyorsunuz?
Pekala, sizin bu konudaki ön yargınızın ahlaki sonuçlarıyla mücadele ettiğinizden daha fazla değildir sanırım.
Üzgünüm ama okulunuzda çocukların idam edilmesiyle ilgili bir sorun görmüyor musunuz?
Kapat.
Devletin müfredatına uymuyorlarsa aslında bu yasa toplumumuza en iyiler için kaynakları koruyarak hizmet ediyor.
Ancak testin zenginlere karşı önyargılı olduğu söylentileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kapat dedim.
Onu izliyordum. Bu benim müdürüm baba.
Onun kim olduğunu gayet iyi biliyorum.
Bunun yanlış olduğunu nasıl görmüyorsun? Anlamıyorum. Bir şey yapabilirsin.
Bunu defalarca tartıştık. Oğlum, medeniyetimiz bir yol ayrımında. Sadece birkaç kaynak kaldı ve gen havuzunu doldurmak için en iyi zihinlere ihtiyacımız var. İlerlemek için o ayak takımından kurtulmalıyız.
Bahsettiğimiz şey insanların hayatları.
Artık bir şeyleri değiştirmek için çok geç.
Bay Wilson, doğru olanı yapmak için asla geç olmadığını söylüyor.
Bay Wilson mı? Onun fikirleri tehlikeli.
Gitmem gerek.
Nereye gidiyorsun?
Çalışmam için. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Gerçekten gerekli mi?
Birbirimize yardım ediyoruz. İhtiyacım olan yardımı alıyorum. Hiçbir riske girmek istemiyorum. Sen?
Tamam. Peki, o kız. Orada olmadığı sürece o Kelly ile ayrıldın değil mi?
Evet. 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 Artık onunla görüşmüyorum baba.
İyi.
Gitmem gerek.
Çok geç kalma.
Elimizden geleni yapıyoruz ve o savaşıyor ama iyi gitmiyor. İşe yarayabilecek bir tedavi var.
Yapın.
Ama deneysel ve
Lütfen sadece yapın.
Ve pahalı, Maya.
Sadece yapın. Lütfen.
Bu bir süreliğine işleri karşılayacak ama daha fazla paraya ihtiyacınız olacak.
Bulacağım. Söz veriyorum. Onu hayatta tutmak için ne gerekiyorsa yapın.
Oo. Hey, bilmek ister misin?
Selam.
Atla.
Ben gittikten sonra kız kardeşlerime ne olacak? Kes şunu. Annem babam öldüğünde hissettiğim gibi hissetmelerini istemiyorum. O zaman çok gençtiler ve tam olarak hissettiklerini sanmıyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Ben gittiğimde böyle hissetmelerini istemiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Tamam mı? Hayatımızın geri kalanını birlikte geçireceğiz.
Birlikte çok mutlu anılarımız var. Tüm bu dünyadaki çılgınlıkla bile.
Mutlu anılar yaşamaya devam edeceğiz.
Şimdi bir taneyle başlayalım.
Çalışmak. İnsan anatomisinin sınavda olacağını fark etmemiştim.
Hadi baba.
Koruma bana tüm gece o kızla olduğunu söyledi.
Hey, kes şunu.
Bana yalan söyledin. Katlanamayacağım tek şey bu.
Herkesin katlandığı gibi katlanıyorsun.
Oğlum. Oğlum bunlar zor zamanlar. Çekecek iplerim yok. Kelly için işlerin nasıl gittiğini görüyorum. Başaramayacak.
Evet, başaracak. Tamam mı? Bir şey yapabilirsin.
Başını bulutlardan çıkar Carson. Sen benim oğlumsun.
O bizim kalibremizden değil.
Şimdi Barney'nin kızı Dana. İki ailemiz.
Umurumda değil. Sadece Kelly ile olmak istiyorum.
Umursamalısın. Çünkü bu sınav bittiğinde Kelly'yi kurtarmak için senin ya da benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Yo, Jack.
Carson, ne haber?
Hey, pek bir şey yok. Sadece hazırlanıyorum, değil mi?
Gergin misin?
Hayır, adamım. Şu an iyiyim. En azından.
Bak adamım, iyi hissettiğine sevindim ama seni diğerleri kadar çalışırken görmüyorum.
Hey, adamım. İlgilendiğin için teşekkür ederim ama iyi olacağım.
Nasıl bu kadar eminsin?
Hadi. Hadi. Gizli silah.
Gizli silah mı?
Maya'ya sor. Siz yakınsınız. Eminim sana da ayarlayacaktır.
Bir kontakt lens. Kendim yaptım. Gerçek zamanlı bilgiye erişimi olan ve yapay zeka ile bağlantılı.
Ve bir sinir bağlantısı var. Bu yüzden herhangi bir sorunun cevabı kelimenin tam anlamıyla gözlerinin önünde ya da gözünün.
Vay. Bir tane kullanabilirsin.
Böyle bir şey yapacak kadar akıllıysam oldukça eminim ki buna ihtiyacım yok.
Neil.
Neil iyi olacak. Ayrıca sadece bir tane kaldı. Yani.
Neden Kelly'ye bir tane vermedin ki? Söylesene.
Carson, ona deli olduğunu biliyorum ama o parası yok, tamam mı? Ve bu şeyler tam olarak ucuz değil.
Ben böyle bir teknolojiyi veremem. İyi bir arkadaş olsa bile.
Üzgünüm.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Bu da ne? Satın alacağım.
Çalıştıklarını nereden biliyorsun?
Bana güven.
Ya sen?
İyi olacağım. Bu konuları biliyorum.
Bu kopya çekmek.
Tamam. Hangisi daha kötü? Bu mu? Yoksa onların yaptığı mı?
Ayrıca kendin söyledin. Bu konuları biliyorsun. Sadece.
Sınava girdiğinde gergin oluyorsun. Bu sana sadece yardımcı olacak. Um, Bay Wilson nerede?
Ah, Bay Wilson. Şu anda gözaltında.
Ne zaman dönecek?
Bay Wilson'ı merak etme. Yerine otur evlat.
Ne zaman dönecek?
Yerine otur dedim. Ve ona katılmak istemiyorsan şimdi yapmanı öneririm. Anlaşıldı mı? Şimdi test sonuçları canlı hesaplanacak. Bu yüzden sınavın bitimiyle sonuçları da alacağız. Başlayabilirsiniz. Şimdi. Muhafızlar.
Ne oluyor? Sınavım iyi geçti.
Neil.
Hey, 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 hey.
Carson, yardım et. Carson.
Hey, hey, Kelly, Kelly, Kelly.
Sessizlik. Katılmak istemiyorsan.
Kelly. Maya.
Maya, ne oldu?
Bilmiyorum.
Çok zekisin. Ne olduğunu bilmiyor musun?
Söyledim. Bilmiyorum.
Küçük cihazının çalışmamış olması mümkün mü?
Hepsi çalıştı.
Tamam, belki bana bozuk bir şey sattın.
Bunu yapmazdım.
Belki farkında olmadan yaptım.
Bak, ben işlerin böyle olmasından dolayı üzgünüm, tamam mı? Ama kendi sorunlarımla ilgilenmem gerekiyor, tamam mı?
Tabii. Her şey seninle ilgili değil mi? Hayır. Hayır, haklısın. Üzgünüm, üzgünüm. Gerçek insanlarla ilgilenmiyormuşsun gibi. Yeter ki paranı al, değil mi?
İnsanlarla ilgilenmiyorum mu? Ne yaşadığımı gerçekten bilmiyorsun.
Tamam. O zaman beni bilgilendir.
Tamam. Görüyorsun. Babam savaşta öldükten sonra sadece annem ve ben kaldık. Zor bir dönemdi ama başardık. Aptal kader babamı erken aldı ama aynı aptal kader beni dahi yaptı. Ama deha olmaya gerek yok. Dünyamızda olanların tamamen berbat olduğunu görmek için. Bunun olmasına izin vermeyecektim. Bu yüzden bu lensleri yaptım ve öğrencilere ücretsiz vermeyi planladım. Sonra annem hastalandı. Hiç tam olarak iyileşmedi. Daha kötüleşti ve hastaneye yattı. Ve senin aksine biz fakirdik. Annemin ihtiyaç duyduğu tedaviyi ödeyecek param yoktu. Bu yüzden lensleri satmaya başladım. Yapmak zorundaydım. Paraya ihtiyacım vardı. Tek sebep annemin hayatını kurtarmak için para kazanmaktı. Bir kişinin değerinin aptal bir test puanı ya da servet veya statüyle belirlenmemesi gerektiğine inanıyorum.
Herkesin yaşama hakkı vardır.
Haklısın. Üzgünüm. Ben. Ama Kelly'nin nasıl başarısız olduğunu hala anlamıyorum.
Aklıma bir şey geliyor ama korkuyorum.
Ne demek istiyorsun?
Bir şeyler hileli. Ne olduğunu bilmiyorum ama Neil en zeki öğrencilerden biri.
Senin kadar zeki.
Ve lenslerin çalıştığını biliyorum. Aksi takdirde diğer herkes başarısız olurdu. Bunun daha fazlası var ve idam edilmeden önce bunu çözmemiz gerekiyor.
Nereden başlayacağımızı biliyor olabilirim. Hadi. Hadi, hadi, hadi çabuk.
Lanet olsun. Peki, tamam, anladım. Oğlumla olan ilişkileri nedeniyle Kelly'nin kesinlikle final sınavını geçmemesi çok önemli. İdamdan sonra okula fon aktaracağım ancak yalnızca puanlar ve idam edilenlerin listesi kesinleştikten sonra.
Buna inanamıyorum.
Oğlum, ofisimde ne yapıyorsun?
Sınavı geçtim baba. Evet. Kutlamak için bir puro arıyordum.
Oğlum, tebrikler. Beklediğim gibi.
Kelly başarısız oldu.
Değil mi?
Hı hı.
Onsuz daha iyisin. Belki şimdi. Dana ile kutlayabilirsin. Geleceği düşün.
Belki de.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Evet. Teşekkürler baba.
Ah, beni korkuttun. Müdür olduğunu sandım.
Bir şey buldun mu?
Hayır, henüz değil. Sisteme girmek için birkaç dakikaya daha ihtiyacım var. Sadece göz kulak ol. Kimsenin gelmediğinden emin ol. İşte. Bunlar gerçek test puanları. Neil ve Kelly ikisi de sınavı geçti. Ama bu iki aptal geçemedi.
Ama geçtiklerini söylediler.
Evet, çünkü puanlarını Neil ve Kelly ile değiştirdiler.
Bu ne?
Neil Baxter bu testlerin geçerliliği hakkında çok fazla soru soruyor ve basına gitmekle tehdit ediyor. Susturulması gerektiğine katılıyorum. Ve puanına rağmen başarısız olması bu özel sorunun çözümü gibi görünüyor.
Buradan çıkmalıyız.
Evet. Tamam, hadi gidelim.
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?
Maya! Koş!
Onu durdurun.
Eve gitme zamanı.
Baba.
Hadi, bu hiç olmamış gibi unutalım. Olur mu? Onu götürün.
Carson. Carson. Dur.
Bildiğiniz gibi popüler olan yeni kriter senato emri, eyaletimizin geleceğe parlak bir yol açmasına yardımcı oluyor. Parlak genç zihinlerimizle öncülük ediyor. Bu nedenle bugünden itibaren emir gereği sınavlarını geçemeyen öğrenciler tam olarak on saniye içinde idam edilecek. dokuz, sekiz, yedi, altı.
Oh, hey, hey.
What? Ne oluyor?
Müdür, tutuklusunuz. Uyumunuz takdir ediliyor ancak gerekli değil.
Bu yayını kesiyoruz çünkü zengin ve etkili ebeveynlerin yeni emir sınavlarını kimin geçtiğini ve kimin kaldığını etkilemek için okul yetkililerine rüşvet verdiğine dair şok edici kanıtlar ortaya çıktı. Bunun ışığında standart testleri geçme zorunluluğunu ve başarısız olanların idamını sona erdirmek için acil yasalar çıkarıldı.
Ah, seni özledim.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Oğlum. Oğlum.
Korkuttun beni, adamım.
Brooke Masterson.
Ah, Neil Baxter. Sonunda yüz yüze tanıştık. Bu oldukça büyük bir hikayeydi Neil.
Teşekkür ederim.
Bak, bence önünde harika bir gelecek var. Hikayenin geri kalanında bana yardım etmek ister misin?
Kesinlikle.
Harika.
Bunu bana nasıl yapabildin? Ben senin babanım.
Artık bir şeyleri değiştirmek için çok geç.
Yani fakir bir kızı kendi babana mı tercih ediyorsun?
Zengin ya da fakir olması önemli değil. Hayatının hala bir değeri var ve ona katkıda bulunmayı planlıyorum. Sayende, emrinle hapsedilenlerin varlıklarının en büyük aile üyesine gitmesi ki bu durumda bizde, bana. Kelly'nin hayatını bundan sonra biraz daha rahat hale getirmeyi planlıyorum.
Hapishanede geçireceğin otuz yılın tadını çıkar.
Carson, buraya geri gel. Carson, buraya geri gel. Carson, hey.
Nasıl hissediyorsun? Çok teşekkür ederim. Tüm masrafları karşılamanın bir yolunu bulacağım.
Zaten karşılandı. Ve birkaç gün içinde annenizi taburcu edeceğiz.
Ne?
Bekle. Faturayı kim ödedi?
Bir muhabir olmanın ne kadar ödediğine inanamazsın. Brooke terfi aldı, hikayem sayesinde ve şimdi onun işine sahibim. Ve şey, artık tıbbi faturalar hakkında endişelenmene gerek yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.